Değerli izleyenler, Rus vatandaşlarına vize yasağını tartışan Avrupa Birliği'nden beklenen hamle geldi. Ruslar artık kolay kolay Avrupa'ya gidemeyecek.
Avrupa Birliği 2007 yılında Rusya ile imzalanan vize kolaylığı anlaşmasını askıya aldı. Dışişleri Bakanları toplantısında alınan kararla Rus vatandaşlarının Avrupa ülkelerinden vize alması zorlaştı. Başvurularda artık daha fazla evrak istenecek, bekleme süreleri uzayacak, başvuru ücretleri de artacak. Kararla ilgili konuşan Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Josep Borrell, Rusya ile sürdürdüğümüz ilişkiler artık eski seyrinde ilerleyemez dedi.
Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla bugün Beştepe'de Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde 20 bin öğretmen ataması yapılacak. Atama törenini TV100 muhabiri Ebru Balıkçı takip ediyor. Şimdi oraya döneceğiz. Duyduğumuz üzere galiba milli marşımız da okunmuş, tören başlamış. Detayları alalım Ebru'dan. Ebru. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuşmak üzereymiş. Hemen görüntüleri ekranlarınıza getirelim. Bizler de sizlere orada neler oluyor, neler bitiyor aktarmaya başlayalım. Görüntüler Ankara'dan canlı olarak ekranlarınıza geliyor. İstiklal Marşımız okunuyor efendim. Değerli izleyenler, görüntüler Ankara'dan ekranlarınıza geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla bugün Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde 20 bin öğretmen ataması yapılacak.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklarımız, efendim şimdi izninizle 20 bin öğretmen ataması ile ilgili hazırlanan tanıtım filmimizi hep birlikte...
Evet, şimdi efendim tören alanından ilk görüntüler ekranlarınıza getirdik. İstiklal Marşımız okundu. Arkadaşımız Ebru Balıkçı da orada durumu takip ediyor. Detayları kendisinden alacağız Ebru.
20 bin öğretmen ataması gerçekleştiriliyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, Cumhurbaşkanlığı Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapılıyor o atama töreni. Dakikalar önce program başladı. İlk olarak saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Şu anda ise bir tanıtım videosu izlettiriliyor. Öğretmenlerin de bulunduğu o salonda. Ve tanıtım videosunun ardından Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer kürsüye çıkacak ve öğretmenlere seslenecek. Onun konuşmasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir konuşma gerçekleştirecek.
Ve o da yine öğretmenlere seslenecek. Hemen ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer tarafından bir hediye takdimi olacak ve sonrasında 9 rakamdan oluşan kura numarası belirlenecek ve sonrasındaysa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan butona basarak öğretmen atamalarını gerçekleştirmiş olacak. Program dün netleşti. 20 bin öğretmen bugün dakikalar sonra atanacak Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapılacak o atama programı ile birlikte 99 branşta öğretmen atanacak. Program şu sıralarda devam ediyor. Tanıtım videosunun izlenmesinin ardından dediğimiz gibi Milli Eğitim Bakanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının ardından atama butonuna basılarak 99 branşta 20 bin öğretmenin ataması gerçekleştirilecek.